Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri, video analiz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. beş Kasım iddaa programı ve iddaa bülteniyle sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber kasa katlama, renk, canlı iddiada kullanabileceğiniz, iddaa sistem ve banko kuponlarda da faydalanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler yüzde seksen, yüzde doksan gibi başarıyla sonuçlandı. Evvelsi günde full çekmiştik, yüzde yüz gelmişti. Ortalama başarımıza yakın bir şekilde devam ediyoruz. Günü oynayanları tebrik ederim. İki adet herkesin faydalanabileceği ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim farklı tekli banko iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, farklı banko günlük hazır kupon tercihlerimi ise kombine grubumda veriyorum. Nokta atışı tercihlerde fazla dağılmadan macera dağılma hareket ederek Telegram'da da kazandırmayı uzunca bir süredir devam ediyorum. Ama her gün maç veriyorum, her gün vermiyorum. Kafama yatan, emin olduğum maçları sırası geldiği zaman vermeye çalışıyorum. Dileyenler gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kozlanabilir. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basıp videonun açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oraya Telegram grubunun linklerini bırakıyorum. iki adet linki. Artı iki adet ücretsiz grubun linkini videonun yorumlar kısmına bırakıyorum. İkisine tıklayıp ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz katılıp. Ama şu uyarıyı sizlere her zamanki gibi yapacağım. Ama dikkat, bakın yok işte çoğunu biliyor. Çok başarılı, ne derse geliyor, güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman üç atıyordum, bu sefer otuz atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Kasanızın ve riskinizin yönetimini yapın. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek analizlere göre ve istatistiğe göre seçilmiş tercihleri mantık süzgecinden de geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimizde çok fazla, biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. Ama bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim. Onun için kasanızın ve riskinizin yönetimini yapın. İddaa kazandıran tahminler nokta com web sitemizde var. Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi detaylı analizleriyle sitede paylaşıyorum. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp iddaa kazandıran tahminler nokta com sitemize ulaşabilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemizle de aramıza hoş geldiniz diyorum. Maçlar farklı saatlerde olduğu için zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi maçları ve kuponları kaçırmamız için öneririm. Bildirimleri açtığınız takdirde iddaa tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazla yaptığımı düşünüyorum. Artık maçlarımızı bu dar bültende, kısıtlı bültende günü boş geçirmemek için seçtiğim maçları değerlendirebiliriz. Saat on sekiz on beşte Bulgaristan Parva Liga'dan Lokomotiv Sofya ile Beroe karşı karşıya geliyor. Lokomotiv Sofya oynadığı on iki karşılaşmada üç galibiyet, beş beraberlik, dört mağlubiyet aldı. on gol atıp on altı gol yedi, on dört puanı bulunuyor. Lokomotiv Sofya'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasına kendi evinde Botev Plovdiv ile yaptı ve golsüz sıfır sıfır skorla berabere kaldı. Goller açısından Lokomotiv Sofya'nın son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmanın üç tanesini bir buçuk üste tamamladı. Beroe ise oynanan on üç karşılaşmada beş galibiyet, iki beraberlik, altı mağlubiyet aldı. on iki gol atıp on beş gol yedi, on yedi puanı bulunuyor. Beroe'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Ludogorets'te oynadı ve Ludogorets'te deplasmanda iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmanın üç tanesini bir buçuk üstte Beroe tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu ev iki buçuk alt. İkinci tercihim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığı yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi üçte İspanya La Liga ikiden Huesca ile Leganes karşı karşıya geliyor. Leganes oynadığı on dört karşılaşmada iki galibiyet, beş beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. on üç gol atıp on dokuz gol yedi, on bir puanı bulunuyor. Leganes'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Cartagena ile oynadı ve Cartagena ile bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından Leganes'ın son beş karşılaşmasına baktığımızda Leganes son beş karşılaşmanın dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Huesca ise oynadığı on dört karşılaşmada dört galibiyet, beş beraberlik, beş mağlubiyet aldı. on yedi gol atıp on beş gol yedi, on yedi puanı bulunuyor. Huesca'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Ponferradina ile oynadı ve Ponferradina bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından Huesca'nın son beş karşılaşmasına baktığımızda Huesca son beş karşılaşmanın dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı.
Maçla ilgili ilk tercih maç sonu ev iki buçuk alt. İkinci tercih maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercih de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, bu kısıtlı ve dar bültende maçlarımızı günü maçsız geçirmememiz için yorumlayıp video oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal ve mantıklı eş zamanlı iddaa tahminleri seçenekli oluşturmaya çalıştım. Verdiğim günü iddaa tahminlerini bir altmış iki arası oran isteyenler ikili, en fazla üçlü maç öncesi kombin olarak, ikiden büyük oran isteyenler canlıda oran bekleyip tekli ya da çiftli, combo ile kombinde ya da ronikte hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirler. Tahminlerin zaten çoğu yüzde sekseni yüzde doksanı tutacak. Oran ayarlamasını yaparsınız. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünürsünüz diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun diyorum.